Bu poz böyleydi değil mi? <laughs> Benim de bir kitap önerileri videom olmasın mı? Tabii ki olsun. Bugün yedi kitap önerisinde bulunacağım. altı tanesi fayda odaklı, bir tanesi de şöyle güzel vakit geçirelim, keyifli bir roman okuyalım diyenler için öneri. Beni bıraksalar bir kitaptan ya da filmden bahsediyorsam başından sonuna kadar tüm çarpıcı detaylarıyla anlatırım. Tabii bugün böyle bir şey yapmayacağım. Neden faydalı olacağına inandığıma dair bir iki cümleyle ve kitapların tarzını anlamanız için beğendiğim yerlerden yine küçük bir iki cümle okuyarak ilerleyeceğim. Ben de birçoğunuz gibi kitaplarımın altını çizerek ve kendi notlarımı iliştirerek okuyorum. Daha sonra boş vaktim olduğunda bir yarım saatim var ne yapayım acaba dediğimde kütüphanemden bir kitap seçip notlarımı, altını çizdiğim yerleri okuyarak kendimi hatırlatıyorum. Aynı zamanda her zaman iki üç tane başucu kitabım vardır. Ve bunlar her zaman göreceğim bir yerde dururlar. Ee, burada ne demek istemişti, bunu mu diyordu, şunu nasıl anlatmıştı diye sürekli dönüp dönüp bakarım. Yani aslında bu şekilde başucu kitaplarımı yutarım diyebilirim. Bugün önerilerimin arasında başucu kitaplarımdan iki tane de koydum. Evet, o zaman başlayalım. İlk önerim statü endişesi. Bendeki İngilizce, Türkçesi de satışta. İngilizcesini göstermemin amacı bakın ben İngilizce de okuyorum değil. E, bu kitap bana hediye geldi. Geçmişte üretmediğimi düşündüğüm ve kendimi mutsuz hissettiğim bir iki an yaşadım. Ve o anlardan birisinde bu kitabı hediye eden kişiyle sohbet ediyorduk. Kitabı okuduktan sonra neden hediye ettiğini anladım. Kitap statünün ne olduğunu, neden işimizle, kazancımızla, sahip olduklarımızla ilişkilendirdiğimizi, bu endişeyi neden yaşadığımızı çok güzel anlatmış. Bu garip dönemler için özellikle öneriyorum ve garip dönemler diyorum çünkü çok hızlı ve sürekli bir değişimin içerisindeyiz. Şu an birçok insan işsiz ve yapay zekanın daha da aktif kullanılmaya başlanmasıyla dünya genelinde bu rakamın üç katına çıkması öngörülüyor. Yani aslında bu tip mutsuzlukları ve endişeleri anlamak için çok güzel bir kitap. İki bölümden oluşuyor. İlk bölümde statünün ne olduğunu ve bu endişenin nedenlerini anlatıyor. İkinci bölümde ise çözümler sunmuş. Çözümler kısmını pek beğenmedim. Çünkü örneğin çözüm önerilerinden birinde dünyada ölüm de var, ölümü de düşün diyor aslında. Ve benim düşünce yapım böyle değil. Evet, bir gün hepimiz öleceğiz ama yaşarken elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Dolu dolu yaşayacağız. O nedenle dediğim gibi çok çözümleri beğenmedim. Ama nedenini anlamak çözümün yarısıdır düşüncesinden yola çıkarak ve statüyü o kadar güzel anlatmış ki o nedenle mutlaka önermek istedim. Kendimize bakış açımızı belirleyen şey başkalarının bizimle ilgili ne düşündüğüdür.
Kimlik bilincimiz bir arada yaşadığımız insanların yargılarına hapsolmuştur. Sevgi görürsek kendimizden hoşnut oluyor, görmezsek güven kaybediyoruz. Statü bir kilit. O sevgi olmadan ne kendimize güvenebilir ne de kendi kimliğimize tahammül edebiliriz. İkinci önerim Bir Ömür Nasıl Yaşanır? Bu kitap İlber Ortaylı soru cevap şeklinde hazırlanmış. Ee, İlber Hoca'nın nasıl öğrenmeli, ne okunmalı, ne dinlenmeli, nereye gidilmeli, nasıl gezilmeliye dair pek çok önerisi var. Aynı zamanda pek çok konuya ilişkin bakış açısını da barındırıyor. Kitap tam bir kılavuz kitap. Yani bir yere seyahat edecek olsam nasıl e, gezilmeli demişti diye açar bakarım. Ya da bir film izlemeye karar versem acaba İlber Hoca ne önermişti diye açar bakarım. E, kesinlikle bu tip kitaplardan hoşlanıyorsanız almanızı tavsiye ediyorum. İçinde çok güzel bilgiler var gerçekten. Ne yaşadıysanız yüzünüze yansır. İnsanın yüzü bir kitap gibi okunabilir. İfadeniz bomboşsa da hiçbir şey yaşamadığınız fark edilir. Bundan kurtulmak mümkündür. Yaşayın, monotonluktan uzaklaşın. Gezin, görün, keşfedin. Başkalarıyla ilgilenin, okuyun, sevin. Bunları dolu dolu yapın ki izleri yüzünüze yansısın. Yüzünüz ifadesiz kalmasın. Sıradaki önerim rezonans kanunu, yani çekim yasası. E, bu tip konulara ben altındaki mantığı anlayamazsam giremiyorum. Yani benzer titreşimler birbirini çeker gibi bir konuda altındaki mantığı çıkaramazsam algılayamıyorum. Bazen aşırı gerçekçi bir mantık insanı oluyorum. O aşırı hallerim için dağları deviren bir kitap değil. Ama e, rezonans kanunu, yani çekim yasası ne, nasıl çalışır, ben nasıl çalıştırabilirim diyenler için biraz iddialı olayım, belki de okunması gereken tek kitap. Ben neden özellikle önerilerime koydum? Çünkü konuları çok güzel bilimsel deneylerle desteklemiş ve içinde çok etkilendiğim iki üç tane deney var. Sadece onlar için bile okunur. Ben bu kitabın altını çizerek okumamışım. Not alarak okumuşum. CERN yönetici araştırmacılarından biri bir T V röportajında biz modern insanların bizi çevreleyen gerçeklerin sadece yüzde beşini algılayabildiğimizi, diğer yüzde doksan beşlik kısımdan sahip olduğumuz tüm teknik imkanlara rağmen habersiz olduğumuzu belirtmiştir. Bütün ışık yelpazesinin sadece yüzde sekizini algılayabiliyoruz. Geri kalan yüzde doksan ikilik gerçeği aynı şekilde bizi çevrelemesine rağmen algılayamıyoruz. Evet, sıradaki önerim Tanrılar Okulu. Başucu kitaplarımdan birisi. Öncelikle belirtmeliyim, hiç kolay bir kitap değil, zor bir kitap. Rahatlamış bir zihinle, e, algınız açıkken ve tam dikkatle odaklanarak okumanız gereken bir kitap. Bir mindfulness kitabı değil, yani farkındalık kitabı değil. Farkındalık daha çok kişinin o anda duygu ve düşüncelerini yönetme hadisesi.
Bu kitap ise fark etme, sorgulatma kitabı. Çok geniş bir çerçeve çizecek olursam yaşamı, geleceği, nasıl bir gelecek istediğimizi, daha doğrusu istememiz gerektiği gibi konuları sorgulatan bir kitap. Ben sürekli böyle altını çizip not alarak okuduğum için hiçbir kitabı ikinci kez okumadım. Sanırım bu kitabı baştan sona bir ikinci kez yine okuyacağım. İnsanın en büyük yanılgısı dış koşulları değiştirebileceğine ve dünyayı düzeltebileceğine inanmaktır. Halbuki ancak kendimizi değiştirebilir, tutumlarımızı farklılaştırabilir, tepkilerimizi düzeltebilir ve hissettiğimiz olumsuz duyguları ifade etmemeye çalışabiliriz. Evren olduğu haliyle mükemmeldir. Değişmesi gereken yalnız sensin. Bu kitaba özel bir bölüm daha okuyacağım. Bir insanın yapabileceği tek plan kendisini geliştirmek, kendi düşünü beslemektir. Gerisi kendiliğinden gelecektir. Bir tek korku zerresinin bile terk edilmesi dağları yerinden oynatabilir. Evet, yine başucu kitaplarımdan birisi T insan. Yazarı Ufuk Tarhan, dünyanın en etkili yüz kadın fütüristinden biri. Bizi nasıl bir geleceğin beklediğini, nasıl uyumlanabileceğimizi çok güzel önerilerle anlatmış. Bazı uzmanlar, ki ben bir tanesinden örneğin birebir duydum, fütüristleri küre okuyan insanlar olarak tanımlıyor. E, kitaptaki çoğu olay gerçekleşmiş ya da şu an yaşan, yaşadığımız olaylar, yaşadığımız gelişmeler. Ben bunu nasıl küre okumak anlayamadım pek açıkçası. Bu da benim onlara bir eleştirim olsun. Ee, geçmişte geleceği yakalayamama korkusu yaşadım. Buna FOMO diyorlar. Ee, kaçırma korkusu, fear of missing out. Ve özellikle günümüzde sosyal medya bu korkuyu çok pompalıyor. Tam o anda karşıma çıkan bir kitap ve bana gerçekten bu açıdan çok iyi geldi. Eğer benzer bir kaygıyı yaşıyorsanız mutlaka okumanızı öneririm. Bu bölümleri dilini anlamanız açısından okuyorum. Her sabah yaşam amacım ne? Niye uyanıyorum? Ne halt edeceğim? Nasıl sürdüreceğim? Endişesiyle uyanmak güzel mi? Modern plazalarda, depolarda çalışanlara kibarca kurumsal çalışan, işçi, bilgi işçisi denen güruhlara epeydir modern köleler, sisteme de postmodern kölelik deniyor. Evet, son fayda odaklı önerim Illuminae. Bu kitap bir bilim kurgu romanı. Neden fayda odaklı bir roman öneriyorum? Sıklıkla monoton zihin yapısından çıkın önerisinde bulunuyorum. Bu daha yaratıcı ve çözüm odaklı olmamızı sağlar. Daha çok seçenek geliştirebilmemize yardımcı olur. Ve bunun yollarından, bunu yapmanın yollarından biri de her zaman yaptığımız monoton şeylere ara verip kendimizi şaşırtmak. Benim hayatımda bilim kurgu yok. Yani bilim kurgu kitabı hiç okumadım. Filmlerini de seyretmiyorum. Yani kendimi şaşırtma şeklim.
Bunun benzerini eğer siz hiç gerilim kitabı okumuyorsanız ve gerilim filmi seyretmiyorsanız bir gerilim romanıyla ya da felsefe, psikoloji kitaplarıyla da yapabilirsiniz. Bu kitabın dili çok iyi, akıcı, heyecanla okudum. O yüzden önermeye karar verdim. Son önerim ise bir roman. Bu bir arkadaş tavsiyesi ve beni izlerse eğer kendisine tekrar bu kitap için teşekkür ediyorum. İsmi sekiz. Eğer e, tarihi olaylarla ve tarihi karakterlerle kurgulanmış bulmaca kitapları seviyorsanız mutlaka okumalısınız. Bu yaptığım tanım Dan, e, Dan Brown kitaplarının tanımı ve ben Dan Brown kitaplarının hepsini okudum. Bunun kurgusu çok daha iyi. E, ve kalınlığına aldanmayın diyeceğim. Hani gözünüz korkmasın. Bir cuma akşamı başladım, pazar gecesi bitirdim. Yani öğün atladım mı, ben yemek yedim mi hatırlamıyorum. Elimden bırakamadım. O nedenle şiddetle öneriyorum. E, bu arada satışta yok. Bunu da kontrol ettim. Ancak nadir kitapta var. Bayağı var. Hemen edinmenizi öneriyorum eğer bu tip kitapları seviyorsanız. Evet, hiç okuyanla okumayan bir olur mu? Ben bu kitapların hepsinden öğrendim. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Sizler de faydalanırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.